Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bugün sizlere Vodafone Yanımda uygulamasından istediğiniz kadar internet, kontör, SMS nasıl alabilirsiniz? Vodafone Yanımda hediye çarkından nasıl çıkarabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Yanımda'ya giriyoruz. Vodafone Yanımda'ya. Arkadaşlar burada her pazar günü hediye çarkı yapabiliyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben bugün tam 4 kere hediye çarkı yaptım. Hediye çarkına git diyelim. Ve hala hediye çarkını döndürebiliyorum. Hoş geldiniz diyor. Bekliyoruz. Ne diyor burada? Atla diyelim bunu arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi sınırsız bir şekilde döndürebiliyorum. Şimdi bunu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Sizlere de göstereceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bana internet verdi arkadaşlar. 2 GB internet kazandık. Şimdi geri gelelim. Arkadaşlar bunu sürekli yapabilirsiniz. Herkes yapabilir. Şöyle Vodafone Yanımda uygulamasının üzerine basıp uygulama bilgileri diyoruz arkadaşlar. Uygulama bilgileri dedikten sonra depolama alanı ve ön bellek var burada. Depolama alanını temizle ve ön belleği temizle dedikten sonra arkadaşlar gelip tarihi pazar gününe ayarlayıp akşam saatleri 10.30-11 arası yapıp Vodafone Yanımda programına tekrardan giriyoruz ve bu sayede istediğimiz kadar Vodafone Yanımda da çark çevirip hediye kazanabiliyoruz. Şimdiden yapan herkese hayırlı uğurlu olsun. Diğer videolara inanmayın. Hepsine baktım tek tek. Hepsi yalan konuşuyor. Yani diğerleriyle vaktinizi harcamak yerine bu videoyu baştan sona kadar izleyip sizler de istediğiniz kadar çark çevirip hediye, SMS, kontör ve daha birçok şey kazanabilirsiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.